Çok spontane bir şekilde Hollanda'ya gidiyorum. En son koronadan önce yurt dışına çıkmıştım. Bayağıdır tek başıma zaten çıkmıyorum. Hiçbir yere gitmiyorum. Direkt şuradan mı çıksam, e-pasaporttan mı halletsem? E-pasaport deneyeyim mi bir? Bakalım. Kolaydı bu arada. E-pasaport olayı. 10 saniye falan sürdü. Hiç sıra beklemedim. İnsanlar bilmediği için geri girmiyordu. Direkt nasıl oluyor diye sordum. Olay şu: pasaportunuzun ön sayfasını gösteriyorsunuz. Fotoğrafınız olan kısma bastırıyorsunuz. Hemen açıyor, sonra kapıyı açıyor. Sonra diyor ki sağ el dört parmak diyor. Basıyorsun. Parmağını alıyor. Açıyor. Sonra fotoğrafını çek bakıyor. Fotoğrafını çekiyor. Yüzüne bakıyor. Oradan da bir kapı açılıyor. Bir tane abi duruyor orada. Ona işte şey veriyorsunuz, pulunuzu veriyorsunuz, pasaportunuzu veriyorsunuz. 2 saniyede hallediyor, çıkıyorsun. O kadar rahat ve kolay ki ve sıfır sıra çünkü hiç kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor yani. Ben öleceğim. Uçakta yerim herhalde. Ay. Rahat bir yere oturdum. Tam aç kaldık. Neyse ben size şey anlatayım. Bir geceliğine gidiyorum ama bir geceliğine nerede kalacaksın? Otele falan mı gidiyorsun derseniz hayır. Bizim babamın arkadaşı var, Cengiz abi. Onlar Hollanda'ya taşınmıştı. Onlarla kalacağım bir akşam. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şarkı artı uyku vakti. Kaç saat var? 12.40 uçağı. En son 1,5 saat vardı da azalmıştır. Keşke yanıma atıştırmalık alsaymışım. Belki bir şeyler alırım dayanamazsam. İndim. Cengiz abi bekliyorum. Pasaport kontrolü çok rahat oldu. Evdeyim. Ay çok mutluyum. Çok güzel oldu geldiğim. Akşam yemeğe gidecekmişiz bir saate. Artık gizliliği o yüzden göstermeyeceğim. Evi de göstermiyorum. Ama ev çok güzel bir ev. Burası çok güzel. Her yer yemyeşil. Şurada şunu göstereyim.
Türkiye'ye o kadar alışmışım ki şu an burada saat 9. Saat 9. Hatta 10 oluyor. Ama daha kararmadı. Ben içeriği karanlıklaştırdım sadece şunları kapayarak. Saat 10 arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ben böyle bir yerde uzun süre yaşasam kafayı yerim uykusuzluktan. Uyuyamam. Neyse ben uyuyacağım. Yarın ne yapacağım bilmiyorum ama yarın yalnızım büyük olasılıkla. Yarın 6'da uçağımız var. 4'te burada olmam lazım. Uf, kaçta uyanırsam ona göre bir şehir içine giderim herhalde gibi. Günaydın. Yeni bir gün. Saat 1 oldu bile. Ben çok uyudum bugün. Yerim uykusuzluktan. Uyuyamam. Arkadaşlar yalnız kaldık. Cengiz abi beni bıraktı. <laughs> Hadi birlikte dolaşalım. En son hatırlıyor musunuz? Tek başıma dolaşıyorum videosunda Zorlu'ya gitmiştim. Şimdi tek başıma Hollanda'da dolaşıyorum. <laughs> Sıcak arkadaşlar, ölümcül sıcak. Onu geç. <laughs> Daha demin annem aradı. Diyor ki bana Sephora'dan şunu al bunu al. Bir baktım internette Sephora'lar 2013'te kapanmış. Hepsi burada Sephora yok. Burada da çok güzel bir yer var. Geldim mağazaların olduğu. Daha demin Zara'ya girdim. Her şey 50 lira daha pahalı ya da aynı fiyata denk geliyor. O yüzden bir şey almadım. Böyle aman aman bir şey de yoktu. Ne diyeceğim? Şey gördüm ya, bir tane TikToker var ya ünlü, sarışın bir çocuk, koyacağım buraya. Ben onu çok seviyorum ama adını falan hatırlayamadım. Bir anda önümde belirdi. Adını hatırlamadığım için bir şey diyemedim ve baktım ve geçtim sonra, rahatsız etmek istemedim. Dalaşıyordu biriyle. Onu gördüm. <laughs> Çok az da şöyle çekeyim mi? Ben de görün. Abi burası çok huzurlu. Cadde de çok güzeldi. Bugün günlerden de kalabalık değil öyle. Ama iş var, o yüzden olabilir. Herkes gerçekten bisiklete biniyor bu arada. Araba çok azdı.
Şu an acayip tatlı yerlerden geçiyorum. Bakın şey yapıyorlar. 21 euroya böyle full gezi. Gezi. Bu arada bir saatim kaldı ya. Azıcık bir sürem kaldı. Bir markete gidip smoothie alabilirim. Kahve yerine. Sabah kahvesini zaten. Gelmişken dedim ki böyle bir hemen dövme mi yaptırsam dedim. Ama sonra götüm yemedi. <laughs> Bir de şimdi güzel bir yer bul, cart yap, curt yap, zaten bir saatim var. Hem bir de fiyatı ne kadar olacak bakalım, beni kazıklarlar ben yabancıyım diye. Vazgeçtim. Ablama ve bana küçük bir şey aldım. Van Gogh'un iki tane tablosunu böyle minyatürünü yapmışlar. Magnet. Ondan aldım. Ben benimkini asla koyarım. Ben yatak odasına aldım. Ablamın da bir tane çok sevdiği bir eseri var. Onun bavulunu da almıştım ona. Şimdi küçük minyatürünü de aldım. Görünce çok tatlı geldi. Hoşuma gitti. Kleopatra tattoo gördüm şimdi. Bak bu Türkiye'de var. Burası belli bir düzeyde yapıyor yani. Gidip yaptırsam mı? Bu bir işaret mi? Bu bir işaret mi? Biri bana bir şey söylesin. Hayır, yaptırmayacağım, yaptırmayacağım. Aa, çok güzel.
Amazing!
Sizi koyacak yer buldum. Üzülerek söylüyorum ki hiçbir şey almadım. Aslında orgide almak istiyordum. Türkiye'de de yok. 1250 lira mı neydi? Ama şimdi emin olmadan almak istemedim. Zaten pazar İtalya'ya gidiyorum. İtalya'da da Lego vardır diye umuyorum. Yoksa ağlarım. Şaka şaka vardır. Yoksa başka yere giderim. Oo, manyak bir yer buldum. Daha demin gördüğüm yer smoothie'ciydi. Bunu aldım. Eridiğimi hissediyorum. Daha demin fotoğraf çekileyim dedim. Çok korkunç çıktım. Eminim şu anda da çok korkunç çıkıyorumdur. Çünkü her yerim terledi, her yerim. Etrafa bakın. Ay. 10 dakikaya falan Cengiz abiyle buluşmam lazım aslında. Ay. Oo, şurası çok güzel. Şu manzaraya doğru çekmek istiyorum. Neyse evet. 10 dakikaya falan Cengiz abiyle buluşmam lazım. Artık bitti gün. Uçağa gideceğiz. Uçakta çekmeyeceğim çünkü ne olduğunu biliyorsunuz. Pasaport kontrolü geri ülkemize döneceğimiz için <laughs> rahat oluyor. Yani bizi direkt hani geç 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 yaparlar diye düşünüyorum. Zaten Türkiye'ye gittiğimizde de ilk zaman yaptığım şey var. E-pasaport kontrol sistemi var. Direkt bastır geç. Onda da sıra falan beklemiyorsun. Rahatsız.
Yorulmamıştım. Kaç adım attım acaba? Birlikte bakarız. Bugünün sonunda bakalım. Manzarama bakın. <laughs> Ölmüşüm. Bu hala bitmedi. Bayağı fazlaymış bu arada. Hı? Amsterdam sokaklarında son anlar. Buluşma yerine doğru yürüyorum. Yani yürüyeceğim konuma gelince. Şu an boş yürüyorum. Uzaklaşıyor bile olabilirim. Neyse. Elveda. Aşkım. Merhaba. Merhaba. Çok farklı yerlerden yürüyorum. Size belki her yer aynı geliyor olabilir çünkü bina ve butikler var, bir de bisikletler ama her yer farklı arkadaşlar. Her yer çok farklı. <laughs> Neyse. Benim şuraya girmem lazım. Kendime koala almam lazım. Net. Şurası da çok güzel. Şuraya bakın. Çok tatlı bina. Şuradan kendime oyuncak alacağım. Koalalar bendekilere çok benziyordu. Şey vardı, Sally. SpongeBob'un sümüklü böceği. <laughs> Onu alacaktım ama almadım. Biraz fotoğraf çekeyim dedim. Biraz, biraz. 05'te kendimi çekeyim dedim. Panoramayı almış. <laughs> Koyuyorum.
Me, what can I do? I just wanna taste of you.
Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi. Ay. Bu videoda sonlanıyor arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki İtalya vlogunda görüşürüz. Bye.